Hocam selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Aleykümselam. Hoş geldin. Ve aleykümselam ve rahmetullah.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Allah'a şükür hocam, ben de iyiyim. Hocam bir sorum olacaktı.
Buyur abi.
Şu anki sisteme göre biz cuma namazına gitmiyoruz. Yani memurların arkasında içime sinmiyor.
Tamam.
Ama gitmediğim için de vicdan azabı çekiyorum. Bu nasıl olacak?
Şöyle, şimdi senin cuma namazını bugünkü şartlarda kılmamanın nedeni, sen niçin bunu kılmıyorsun? Allah Celle Celaluhu sana böyle emrettiği için. Yani her insanın arkasında namaz kılamayacağın için. Özellikle cuma için söylüyorum. Her ortamda cuma kılınmayacağı için. Şeytan sana böyle bir vesvese getirdiği zaman sen de ona diyeceksin ki bizim peygamberimiz de Mekke'deyken cuma namazı farz kılınmasına rağmen uzun müddet cuma namazını kılmadı. Eğer cuma namazını kılmamak bir eksiklik olsaydı, cuma namazını kılmamak birinin kulluğuna zarar verseydi ilk başta peygamberimize zarar verdi. Çünkü şeytan bazen insanı bir şeyden alıkoymak için böyle insana küçük küçük vesveseler, küçük küçük rahatsızlıklar verir. Sen bunu keyfinden değil, yani hani tembelliğinden, işte isteksizliğinden dolayı değil. İslam'ı araştırdın, gördün ki namaz dediğimiz ibadet bir emanettir ve herkesin arkasında olmaz. Arkasında namaz kılınacak olan imamın en başta temiz olması lazım. Akide olarak temiz olması lazım. Cuma namazı için söylüyorum hususen, işte cuma namazı her ortamda kılınmaz. Müslümanların egemen oldukları, güç oldukları yerde cuma namazı kılınır. Bunu peygamberimizin hayatından gördün ve diyelim ki cuma namazını kılmıyorsun. Sen bir şeyi peygamberden gördükten sonra şeytan sana bir vesvese verdiğinde diyeceksin ki benim peygamberime zarar vermeyen şey bana da zarar vermez. Böylece onun vesvesesini def edeceksin.